Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası, bu da At Kafası kanalı. Bu da Steve yazısı. Steve yazısı ne zamandır orada. Üşeniyorum onu kaldırmaya, o derece. <laughs> O derece üşeniyorum. Barikat yapmayı öğreneceğiz bugün beraber. İlk önce toprağımız var. Toprağı yerleştirdim ve tuzak kapımı da böyle arkasına yerleştiriyorum. Olmadı. Şimdi oldu. Burası tamam. Bize cam gerekecek. Camlı mamlı bir şeyler gerekecek. Gri cam, gri boyalı, açık gri, gri boyalı cam alalım elimize. Evet. Çat çat. Yanlış oldu. Çat çat. Evet. Gri boyalı camımızı da koyduk. Başka ne lazım bize? Bir dakika. Gri boyalı ince cam mı daha iyi durur? Hı? Bakalım. Ha, bu daha iyi durur daha böyle sanki. Evet, bu daha iyi diye katılıyorum. Buraya da bir kapı bulalım. Kapı, güzel bir kapı söyleyin. Ladin kapısı değil mi? Güzel bir kapı, ladin kapısı. Evet, bunu da yaptık. Şimdi barikatlarımızı yapacağız. Onun için de bize tabela lazım. Tabela elimde olması gerek. Evet, tabela burada var. Tabelamızı koyuyoruz böyle ortaya. Koydum. Buraya çivi şeklinde yapacağız arkadaşlar. Bu çivi, hani çiviyle çakıyorsunuz ya, o anlama geliyor. Böyle yaptık. Bir de son tarafa yaparsak gördüğünüz gibi çivi şeklini verecektir. Evet. Gördüğünüz gibi burası kapanmış anlamında oluyor. Pencereleri kapatıyoruz, ediyoruz. Bu şey olarak düşünün. Ne olarak düşüneceksiniz? Düşüneceksiniz bir dakika. Bunları tekrar yazamıyor muyduk? Yazıyorduk aslında. Bir dakika ben yazayım, ondan sonra yapayım. Konuşayım bu arada sizlerle. Bunun tek sağda olması yeterli. Bunu hani Call of Duty Zombie'de falan da hatırlarsanız böyle barikatlar yapmışlardı. Sonra bunu tabii diğer köşeye de yapacağız. Şu şekilde Space'e bastığınız kadar basıyorsunuz ve buraya koyalım. Evet. Bunu da bir alt kısma daha koyacağız. Bir dakika, niye olmadı? Aynen. Yok, ne olmadı? Aynen şu şekilde. Evet. Bunu alt kısmına da uyguluyoruz. Hemen uygulayalım. Bir olası bir durumda kaçmak için bir zombi istilası olabilir. Bir Herobrine size saldırabilir. Artık onu bilemeyeceğim. Sizin yapmanız gereken kendinizi bunlardan korumak. Bunu da kapınıza bacanıza çivi çakarak sağlayabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi bir barikat kurulmuş havası veriyor. Keşke çapraz da yapabilsek. Şöyle gerçekten güzel olurdu. Buraya da tek bir barikat yapalım mesela. Mesela şöyle yapalım.
Burası böyle olsun. Burayı da böyle olduk mu? Çivileri böyle yerleştirdik. Kapı açıldı, lanet olsun. Sonra da çivileri ekleyelim hemen. Videomuzu sonlandıracağız. Umarım hop. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel duruyor. Bunu tabii ki hapishane haritalarınızda, korku haritalarınızda her bir şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir eski bir yapım havası veriyor. Barikat yapılmış havası veriyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve son olarak gördüğünüz gibi Nazi zombi geliyor. Nazi zombi istilasından böyle barikat kurarak kurtuldum. Kurtulabiliyorum. Beni görüyor mu lan? <laughs> Aa, yan taraf boş. Yan taraftan geldi. Yan taraftan vallahi geldi. Vallahi geldi. Hayır, bu sahneyi size gösteremem. Koyduk. Daha sonra end rod'umuzu kullanıyoruz. Bunlar ağırlık barı olarak gördüğünüz gibi hayvanımsı bir ağırlık. Hemen kaldırmayı deniyorum. Kaldıramıyorum, evet. Çok ağır oldu. Bu çok ağır oldu. O yüzden biraz daha hafifini
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.